Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, on beş otuz Kasım arasında sizleri neler bekliyor onlara bakalım. İnanç ve ideallerinizin dönüşüme uğrayacağı bir dönemin başladığından söz edebiliriz. Hukuk ve adalet konusunda beklemeye alınmış işlerde de hareketlilik başlayabilir. Kapanmamış iç hesaplaşmalar, yasal takibi süren davalar gibi durumlar varsa ancak bunlar yeni bir bakış açısı geliştirdiğinizde çözümlenir. Kurban psikolojisine girdiğiniz iş, ilişki, aile hayatı gibi alanlarda da neyi yanlış yapıyor olduğunuzu gözden geçirin. Yepyeni bir bakış açısıyla yaşamınızı tamamen değiştirebilirsiniz sevgili balıklar. Başkalarının finansal kaynaklarından rahatlıkla yararlanabilecek, ortaklaşa işlerden elde ettiğiniz kazançlarınızı artırabilecek, miras, nafaka, prim gibi konularda şans sizden yana olacak. Ancak bu süreçte özellikle sağlıkla ilgili harcamalarınız artabilir. Sağlık konusuna bakacak olursak özellikle yumurtalıklar, üreme organları, pankreas, karaciğer ve insülin gibi noktalarda sağlık harcamaları yapmanız gerekebilir. Dikkatli olun. E, Venüs sayesinde ilişkilerde krizler, diplomasi ve orta yolu bularak e, çözmeye çalışacaksınız. Bu dönemde ilişkilerde daha fazla sahiplenici, daha kıskanç tavırlar sergileyebilirsiniz. Tutkulu bir aşk gelebilir veya daha çok cinsellik odaklı bir aşk kapınızı çalabilir. Eğer ki sponsorluk, burs gibi arayışınız varsa bu süreçte de bu konularda önümüzdeki yirmi günlük dönemde kazançlı ve faydalı gelişimler yaşayacaksınız. Kariyer ve e, iş hayatı gibi konular e, ön plana çıkıyor. E, yeni kariyer fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Yabancılarla çalışma söz konusu olabilir. Ancak kariyerle ilgili yeni adımlar atmadan önce tüm detayları enine boyuna düşündüğünüzde ve büyük risk almadığınızdan e, emin olmalısınız. Hedeflerinizi gözden geçiriyor. Sizi yavaşlatan konulardan sıyrılıyorsunuz. Yaşadıklarınızın anlamını bilmeniz, kariyerinizde olumlu gelişmeler yaşamanızı destekliyor. Hakkınızı alıyorsunuz. Oluşunuzun heyecanla fevri hareket etmekten kaçınmalısınız. Evet, on üç Kasım'da yeni ay gerçekleşti. Akrep Burcu'nda yeni ay eğitim konuları, hukuki süreçler ve inançlarınız üzerinden etki alacaksınız. Size engel olan belirsizliklerle ilgili harekete geçmek isteyebilirsiniz.
Düşüncelerinizde soyut somut karmaşası yaşamanız da mümkün bu arada. Elde olmayan gelişmelerden e, mantığınızı e, oturtmakla zorlanacağınız bir dönem diyebilirim. Daha çok iç sesinizi dinlemeye çalışın. İş hayatındaki fırsatlara farklı gözle bakarak bu konudaki şansınızı da ıskalamayın sevgili balıklar. Bu dönemde iş amaçlı seyahatlere çok sık çıkabilirsiniz. Yeni bir eğitimine eğitime başlamanız da mümkün. Devam eden bir hukuki süreciniz, mahkemelik bir işleriniz varsa nihayet lehinize sonuçlandığına tanık olabilirsiniz. Araç kullanıyorsanız bu dönemde trafikte de ekstra özen göstermenizde fayda var sevgili balıklar. Hayatın sürekli olumsuz yönlerini değil de olumlu yönlerini keşfedeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Kendinizi bir anda hayatın anlamını sorgularken bulabilirsiniz. Sevgili balıklar, ayrıca bu ay e, yurt dışı ile ilgili konular, yabancılar, yabancı diller, medya, satış, pazarlama işleri, öğretim görevleri, uzak akrabalar, felsefe, e, din, din, inançlar, hayatı sorgulama, anlamlandırmayla ilgili konular, e, uzun mesafeli yolculuklar, rüyalar, sıra dışı konular, astroloji, sosyal bilinç, e, topluma nasıl ayak uydurduğunuz, akademik hayatınız gibi konularla odaklı ilk etapta bir değişim, dönüşüm yaşayabilirsiniz. Ay sonuna doğru da yaşam tarzınız, baba, kişisel bağlılıklar, alışkanlıklar, ev ve aile içi durumlar, özellikle duygularınızın korunması, kökleriniz bakımından da gelişmelere çok yatkınsınız. Taşınmaz mallarınız, eviniz, maddi manevi miraslar gibi konularda hareketlilik yaşamanız mümkün bu konular hakkında. Evet, ay sonuna doğru hayatınızda değişim ve yükselen tempo görünüyor. Sizlere gökyüzü keşfedilecek yeni ufuklar gösteriyor. Siz fark edin. İleriye doğru bir adım mı atacaksınız yoksa görmezden mi geleceksiniz? Bu tamamen size bağlı. Neyi seçeceğiniz önem kazanıyor. Ekim ayındaki tutulmalarla birlikte ilişkiler hepinizin odak noktası oldu. Ancak ilişkilerinizdeki e, sorunlu noktalar tespit edildiğine göre bunları çözmek ve noktalama zamanı da başlıyor sizler için. Demek ki e, bazı balıklar tamam mı devam mı e, noktasında karar verme aşamasına gelecek. Bu e, yeni ay ile birlikte kendinize e, sorun. Başkalarına gösterdiğiniz sevgi, saygı, şefkati kendinize gösteriyor musunuz? Bunu bir kendinize bir sorun bakalım. Öncelikler sırasında kendinizi ilk sıraya alma zamanı geldi. Yani kendinize değer verin sevgili balıklar. Biraz da kendinizi düşünün. Kasım ayının sonuna kadar, dolunaya kadar Akrep yeni ayının etkileri sürecek.
Ve sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşen bu durum, düşünsel yapınızın, hayata bakışınızın, kişisel gelişiminizin etkileneceği bir yeni ay etkilerinden geçiyor olacaksınız. Yakın çevrenizdeki kişilerle yüzleşmeler yaşayacaksınız ve bu kişiler sizin kendinizle karşılaşmanıza, kendinizi tekrar anlamanıza yardım edeceklerdir. Hayatınızda pek çok şey değişime uğruyor. Bu dışarıdan da görünmeye başlayacak. Yeni ay ilişkilerinize ve evliliğinize de gerilim getirebilir. Fikirsel uyuşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Ancak tüm ilişkilerinizde daha esnek ve affedici olmanızı tavsiye eden bir gökyüzü altındasınız sevgili balıklar. İlişkinizde değişimi, şefkat ve merhameti artırmak şeklinde e, uygulamanızı e, tavsiye edebilirim. Daha az kuşkucu ve daha ılımlı tavırlarla daha mutlu olmanıza, iyi hissetmenize vesile olacaktır. Daha neşeli, mutlu, keyifli olmanız kendiniz dışındaki dünyaya nasıl anlamlandırdığınıza bağlıdır. Yurt dışı ya da sosyal medya alanından ise beklenmedik para girişleri ve yeni başlangıçlar söz konusu sizin için. Yeni ay dolayısıyla gelişecek yeni çalışmanız, girişimleriniz hangi alanda olacaksa olsun istikrarı sağlamanız zaman alacaktır. Kiminiz gerçekten de hiç beklemediği, çok şaşıracağı iş teklifleri alabilir. yirmi dört Kasım'da e, Yay burcuna Mars geçiyor ve sizin onuncu evinizde ilerleyecek. E, iş yerinizde yeni hedefler, yeni bağlantılar, özellikle uzaklarla ilgili bağlantılar, ithalat, ihracat, uluslararası işler, internet üzerinden tüm dünyaya satış yapabileceğiniz işler, büyüme fırsatları e, ve bu fırsatları doğru değerlendirmek, büyümek, yükselişler ana gündeminiz olabilir. Kendi işinizi kurmak olabilir, var olan işinizi büyütmek olabilir, bir şirket içinde yükselmek, terfi almak olabilir. Hepsi e, bu transitin olasılıkları arasında bunlar gündeminize gelebilir. Herkes kendi hayat resmine göre etki alacak tabii ki bu durumdan. yirmi yedi Kasım'da İkizler Burcu'nda bir dolunay meydana geliyor ve sizin dördüncü evinizde meydana gelecek. Kasım ayının yeni ayı da dolunayı da uyumsuz açılarda gerçekleşiyor. Evet, bu dolunayda da sert açılar var. Güneş ve ay karşı karşıya gelince dolunay olur. Ay ikizlerde, güneş yayda, e, güneşin yanında da Mars var. Dolunayda, yeni ayda tamamen Marsiyen Mars ile gerçekleşiyor yani. E, ek olarak da yeni ayda Uranüs ve dolunayda da Satürn faktörü var. Sistem içinde bizi sadece e, iyiliklerimiz korur. İyi insanlar olalım, Yaradan'a güvenle şartlar içinde iyi olmaya, olanları da okuyup e, iyi seçimler yapmaya çalışalım.
Dördüncü evde olması dolunayın sizin e, aile demek, yerleşim, yaşam alanı demek sizin için. E, evin düzeni e, dördüncü ev konusu arasına giriyor. Ev içinde ailenizde anlaşmazlıklarınız, tartışmalarınız olabilir bu etkilerden dolayı. E, bu ayın yeni ayı ve dolunayı uyumsuz açılarla gerçekleşiyor demiştim. Çok şahane şeyler e, tabii ki söyleyemiyoruz o yüzden. Bu etkileri, bu ihtimalleri e, öncesinden öğrenmiş oluyorsunuz ki bu içeriği dinleyerek e, buna göre davranırsanız, ölçülü, kontrollü, hoşgörülü olursanız bu sorunları da çok hafif atlatırsınız. Toparlayıcı, uzlaşmacı bir e, tavırda olmayı seçerseniz etkilerini de küçültmüş olursunuz. Hatta hiç etki almayabilirsiniz de. <laughs> Evet sevgili balıklar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda.